Tombiş hazır mısın bakalım? Şimdi sana çok güzel bir şarkı söyleyeceğim.
Söyle bakayım ne Göğe amca var ya, merak ettim ya.
O zaman söylüyorum. Aa, mini mini bir tombiş konmuştur. Pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
İçeriye pıt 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 ötsün diye.
<laughs>
O ne mükemmel şarkı ya. Ama Göğe amca o ne benim çok tuvaletim geldi la. Kakam geldi la.
Kakan mı geldi? Aa, burada nereye yapabilirsin ki acaba? Tombiş ormandayız valla. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Göğe amca ben şu ileriye doğru gideyim de kakamı yapayım olur mu ya?
İyi tamam bakalım, bak dikkatli ol, tamam mı?
Tamam ya oğlum ne gecik ormanda başım Allah'ım ya yapayım ya. Hadi geliyorum ben, görüşürüz.
Hadi Tombiş'im dikkat et. Hadi gel Gökçe. Biz de ne yapalım biliyor musun? Mangal yakmaya başlayalım. Vallahi karnım bayağı bir acıktı ha.
Gürol ben de çok acıktım. Sabah kahvaltıyla duruyoruz hâlâ. Hadi gel bakalım şurayı kuralım. Ne diyorsun?
Tamamdır, ben içeriden malzeme alıp geliyorum. Bekle sen beni. Malzemeler neredeydi? E, şuradaydı, alalım bakalım şuradan.
O ne ya, kime kakamı yapacağım ya? Çok tuvaletim geldi. O ne, ne yapacağım ne yapacağım acaba? Ee, e, bu ne ne böyle? O ne bu maya ne iş oğlum böyle? Vay canına. O ne bu bir şey geliyor. O ne bu ne ne böyle? O ne?
Gel bakalım buraya Tombiş, öldüreceğim seni.
O ne? Olamaz.
Benden kaçamazsın, işinizi bitireceğim. <laughs> Bekleyin bakalım siz, öldüreceğim sizi.
Of Gökçe ya, bu Tombiş nerede kaldı? Yarım saattir gelmedi ya.
Ya evet ya.
Noy amca. O ne Noy amca? Noy amca.
Heh, ne oldu Tombiş? Sonunda geldim valla.
Tombiş?
Neredeydin sen ya kaç dakikadır?
O ne? İyi yerde bir şey buldum. Allah bilemesin çok korkunç Noy amca. Çok korkunç. Maya vardı. Mayanın içinden Wednesday çıktı.
Ne? Mağaranın içinden Wednesday mi çıktı ya?
Ya saçmalama Wednesday'in mağaranın içinde ne işi olsun Tombiş?
Ya oğlum ya yalan atmıyorum ya yalan atmıyorum.
Sen iyice kafayı yedin. Ah!
Noy amca çabuk kılıcını al beni takip et.
Allah Allah, Gökçe bu çocuk galiba ciddi ciddi konuşuyor. Durun bekleyin.
Vallahi ben de anlamadım.
Ben içeriden bir kılıç alıp geliyorum. Allah Allah, bu çocuk niye bu kadar korktu anlamadım ki. Neyse al bakalım Gökçe sen bunu. Al bakalım Tombiş'im.
Noy amca göreceksin. Vallahi bile yalan atmıyorum. Orada var ya Wednesday mayası vardı ya.
<laughs> İyi tamam o zaman.
Tombiş bizi bir trolle, bir trolle var ya bu sefer senin kafanı kırarım ama açlıktan öleceğim şimdi.
Harbiden Tombiş ya. Neyse hadi gel bakalım gidelim Gökçe. Tombiş'i takip edelim.
Ya oğlum siz bana inanmıyorsunuz var ya göreceksiniz ya bakalım. Göreceksiniz. Hadi bakalım göz mü ileride maya var bir tane.
Aa, bu mağara ne lan böyle?
A! Gürol?
Bir dakika. Burada Wednesday mağarası galiba. Wednesday resmi var Gökçe, görüyor musun? Şuraya bak.
Evet görüyorum baksana gerçekten de burası Wednesday mağarası. E, sana ne yapmaya çalıştı peki Tombiş?
O ne beni öldürmeye çalıştı. İçeride Wednesday çıktı. Elinde bıçakla beni öldürmeye çalıştı.
Göğe amca böyle çok korktum ya.
Ulan var ya şuna bakın arkadaşlar, Wednesday mağarasını bulduk valla. <laughs> Eğer arkadaşlar bu Wednesday mağarasına girmemizi istiyorsanız Çalışkan ailesi, herkes yorumlara mağaraya girin yazsın. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer şu anda Wednesday mağarasına girmemizi istiyorsanız yorumlara arkadaşlar mağaraya girin yazın. Bakalım arkadaşlar mağarada neler var. Hadi bakalım o zaman. E, Tomuş ne yapıyorsun?
Ee, pff, o ne? E, ne yapayım Göğe amca, değil mi? Kakam yapamadım ya vallahi. Şimdi yapıyorum yani ya.
Ya ıy, iğrenç kokmuş Tombiş. Allah cezanı vermesin seni ya.
<laughs> Vallahi Tomuş ya leş kokuttu ya.
<chuckles>
Senin o kel kafana tükürüm de ben. Ulan Allah'ım yarabbim ya. Neyse hadi gelin bakalım Gökçe, içeri girelim, acaba içeride ne varmış?
Gürol girme konusunda emin miyiz? Sence girmesek mi yoksa? Bence gidip mangalımızı yakalım ha?
Ya ama Çalışkan ailesi herkes mağaraya girin yazmış yani. Girmemiz lazım o yüzden, tamam mı Gökçe?
Hımm, iyi tamam tamam o zaman. Hadi gelin bakalım.
Oo, bu da ne? Burada bir yer var. Aa, parkur var. Bu parkurdan böyle ileri gitmemiz lazım bizim. Ama düşmeden gitmemiz lazım. Yani çok dikkatli olacağız Gökçe, tamam mı? Gelin bakalım şöyle. Herkes sırayla arka arkaya gelsin bakalım arkadaşlar.
Tamam tamam.
Hadi bakalım şöyle hop gidelim şöyle yavaşça. Şöyle. Vallahi dikkatli gitmemiz lazım. Çalışkan yoksa arkadaşlar tatlı göğe boylarız yani. Haydi bakalım şöyle gidelim. Gidelim. Hop tamamdır, ben geçtim.
O ne, ben de geçtim.
Tombiş çekilsene be.
Hadi gel bakalım Gökçe.
Hah, geçtim ben de tamamdır.
Şöyle. Burada kapı var. Aç bakalım Tomuş, ne var içeride?
Açıyorum açıyorum. Ana! O ne? Bu ne ne böyle?
Aa, baksana Gökçe.
Olamaz yine bir parkur.
Görüyor musun?
<gasps> İskeletlere bak.
İn- Wednesday insanları arkadaşlar öldürmüş.
Evet Gürol görüyorum.
Buraya asmış sonunda. Cani Wednesday. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Ne kadar da kötü bir kız bu Gökçe ya. İnsanları öldürmüş.
Evet Gürol ya. Bize de böyle yaparsa işte o zaman var ya mahvoluruz mahvoluruz gerçekten.
Ya merak etme, sana kimse bir şey yapmaz. Gel ya, korkma. Burada Çalışkan ailesi var yani. Bakın arkadaşlar ben ne kadar kastım görüyorsunuz mu? Onun işini bitiririm valla.
Ya öf ya sen mi kaslısın bir kere?
<laughs>
Sen böyle yapınca ıkınıyorsun sadece. Geç bakalım önden hadi.
Ya of, dalga geçme be. Neyse hadi bakalım gidelim şöyle. Hadi Tomuş yavaş yavaş ilerle.
Göğe amca dikkatli olalım bak, yoksa aşağı düşeyiz.
Evet vallahi Tomuş doğru söylüyor Gökçe. Dikkatli olmamız lazım. Hadi bakalım arkadaşlar şuradan şöyle. Ya Tomuş ilerlesene Tomuş.
O ne, tamam ya ilerliyorum ya. Ama bir dakika ilerlemem için bana payı vermen lazım.
Vallahi bak Tomuş.
Ya Tombiş.
Şu elimi terse sana şapalak bir koyarım. Vallahi aşağı düşersin he.
Ya of ya, iyi tamam hadi gidiyorum ya.
Hadi yürü bakalım yürü. Şöyle arkadaşlar şuradan şöyle gidiyoruz. Sonra şuradan da şöyle. Şöyle. Tamamdır. Çok az kaldı. Hadi biraz daha dayanın hadi hadi.
Gürol vallahi benim gözüm kararıyor sanki aşağı düşecek gibi oluyorum. Çok korkunç burası.
Ya ya öyle deme deme öyle. Hadi Tomuş hızlı olsana birazcık daha. Allah Allah. Yavaş yavaş ilerliyor ya. <laughs> Tomiş'in arkadaşlar kocaman poposu olduğu için Tomuş yavaş yavaş ilerliyor. Neyse hadi gel bakalım Gökçe, sen de gel şimdi. Aa, burada bir tane daha kapı var.
Oh be.
Açalım mı kapıyı? Acaba ne çıkacak içinden?
İyi açalım bakalım. Hadi açın bakalım.
Hadi o zaman bunu da ben açıyorum. Hop açtık bakalım. Aa, Burada mağara var. Tombiş bu sefer önden ben gideyim. Sen çık oradan.
Tamam bir bakalım Göğe amca, geç önden.
Hadi sen de benim arkamdan gel. Bakalım arkadaşlar bu mağaradan ne çıkacak acaba? Vallahi merak ettim yani. Hadi bakalım şunları şöyle kıralım. Şunları şöyle geçelim. Şunları da şöyle kıralım. Şuradan şöyle. Allah! Sonic X'e çıktı.
<laughs> Gelin buraya.
A! Olamaz.
Ah tamamdır. Sonic X'i öldürdük valla.
Oh be, öldürdük.
Arkadaşlar gördünüz mü? Sonic X'e çıktı vallahi. Neyse bakalım hadi çalışkan ailesi. Hadi şuradan şöyle ilerleyelim bakalım. Hayır olamaz, korkunç bir anne Granny. Aa, işte bu. Öldürdüm arkadaşlar korkunç bir anne Granny'yi de. Burada bir tane de örümcek ağı var. Şunları da şöyle kıralım. Ah kapıya geldik. Aa bir dakika, burada bir şey yazıyor. Burada ne yazıyor? Biri sahte, biri gerçek yazıyor. Aa Gökçe, bu bloklardan birisi sahte, birisi gerçek. Yani Squid Game oynadık gibi, anladın mı?
A! Evet, anladım Gürol. Orada da böyleydi. Peki gerçeği sahteyi nasıl ayırt edeceğiz?
Ee, bunu nasıl ayırt edeceğiz? O zaman ilk önce Tombiş önden gidecek yani. Anca öyle ayırt ederiz.
Ha, evet.
Ya Göğe amca ben niye önden gidiyorum ya?
Çünkü Tombiş bütün her şeyi başımıza sen açıyorsun çünkü, Allah Allah. Bak sen yine saçma sapan yere geldik senin yüzünden. Neyse bakalım arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. Elimde görmüş olduğunuz gibi üç tane örümcek ağı var arkadaşlar. Abi örümcek ağlarını böyle atacağız. Bakalım hangisi gerçekmiş. Atalım şunu. Aa bu gerçekmiş.
O ne gördün mü Göğe amca, bak ben geçtim.
Aferin bakalım be Tombiş'im, atla bakalım. Demek ki arkadaşlar o zaman bu sahte blok. Hadi bakalım Tombiş atla.
Atlıyorum. O ne düştüm.
A! Tombiş, a, Tombiş iyi misin?
Aa arkadaşlar. <laughs> Tombiş yandı arkadaşlar.
<chuckles>
Ya oğlum ya, o ne Göğe amca, çok babam yandı ya.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar.
O zaman bu sefer ben gideyim, olur mu? Bak şimdi şuradan şöyle bir geçeyim ben. Ben doğruyu artık biliyorum.
Tamamdır Gökçe. Hadi bakalım. Şimdi sen atla.
Şimdi buradan gittim.
Atla.
Sonra tabii ki doğru olan bu.
Aynen.
Ha, ama buradan sonrasını bilmiyorum ki. Buradan sonrası sence hangisi?
Ee, ondan sonrası bence... Aa!
Ah!
<laughs>
Tombiş ne yaptın sen ya? Tombiş Allah senin cezanı vermesin inşallah ya. Ih.
Arkadaşlar Tombiş'e bakın. Gökçe bir tane vurdu, Gökçe ileri attı. Neyse ben de geliyorum, bekleyin.
Çok komik.
Hadi hop şuradan şöyle. Oh Tombiş ne yapıyorsun ya? Ulan Allah'ın cezası altıma kakı koydu. Neyse Gökçe bu sefer e, ben de senin bir öndeki e, gerçek blok bence. Onu atlayabilirsin bak, şu önündeki bence.
A, iyi tamam o zaman şöyle atla A, dur, a, olamaz ya, olamaz ya, olamaz.
Aa değilmiş. Sahteymiş. Hadi bakalım hop şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Gökçe öldü, en baştan gelecek. Tombiş hadi sıra sende.
O ne? Ben atlamam, sen atla Göğe amca.
Ulan niye Tombiş sende sıra?
Bana ne bana ne ben atlamam ki atlamam ki.
Of Tombiş ya ne kadar korkaksın ya. İyi tamam. Oraya ben atlayacağım o zaman şöyle arkadaşlar. Nereye atlıyoruz? Şuraya hop. Hadi bakalım. Huu! Bakın gerçek blok buymuş. Ee, bundan sonra nereye, nereye atlayabiliriz acaba arkadaşlar?
Bence senin önündeki gerçek Gürol. Sence? Ya, akılsız Tombiş ya.
Aa Tombiş aşağı düştü. Tombiş'in aşağı ayağa kaydı.
<chuckles> Tombiş çok komiksin ya. Sen ne kadar akılsızsın. Hadi Gürol hadi artık geç bakalım.
Ee, hangisine?
Birini ya seçmen lazım.
Bak bak ne yapacağım biliyor musun? Elimde örümcek ağ var. Bunu atacağım. Şimdi hangisinin gerçek olduğunu anlayacağım bak. Bunu böyle atalım.
Vay canına.
Aa bak bu sahteymiş, gördün mü? Bunu atlarsak ölürüz. O yüzden hop bunu atlıyoruz. Ee, acaba hangisini atsam hangisine? Şunu atalım. Heh bu gerçek blok. Şöyle hop bakalım bu neymiş? Hani bu sahteymiş arkadaşlar.
A, Gürol senin bazen aklın gerçekten çalışıyor. Şu akılsızlığın gidiyor böyle çalışıyor yani.
Ya gördünüz mü? Vallahi ben olmasam buradan ah geçersiniz.
Çok nadir. Hımm, bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösterir.
Neyse. Ee,
Atla bakalım.
ya sus be.
Göğe amca şu öndeki bence gerçek olmalı senin.
Bunu mu diyorsun? İyi tamam, atalım bakalım buna şöyle. Hayır bu sahteymiş ya. Ahmak donmuş. Hop buradan şöyle atlayalım bakalım. Ee, bakalım hangisi gerçek arkadaşlar. Bu mu gerçek? Aa bu sahteymiş tekrardan. O yüzden şöyle atlıyoruz şuraya. Acaba hangisi gerçek hangisi sahte? Atalım. Ha bu gerçekmiş. Gelin bakalım. Hop buradan böyle buradan böyle geçtim. Gelin bakalım siz de.
O bilek. Ee, şuradan şöyle geçelim. Gökçem ya. Hadi atla bakalım. Ne? Atla bakalım.
Ya ya ne diyorsun? Nereye atlayayım? Tombiş çekil bakalım da atlayayım. Hah, oh be geçmeyi başardık. Şöyle kapıyı açayım.
Oh be tamamdır, hep beraber geçtik. Gelelim bakalım. Aa Wednesday.
Merhaba, sonunda geldiniz. <laughs>
Aa, Wednesday harbiden sen gerçekmiş yani. Bu senin mağaranmış. Ya sana şey değilsek, senin şu arkanda görmüş olduğun bir tane kapı var. E, orada büyük ihtimalle ödüller var. Biz ödülleri alsak sonra sen kendi yoluna ben kendi yoluma gitsem olur mu?
Tabii ki de canım, alabilirsin yani, lafı mı olur?
Bak Gökçe demiştim ben sana ya. Wednesday çok iyi biri demiştim sana, değil mi?
Ya, ben de biliyordum. Ben zaten bunu filmlerden de takip ediyordum. Senin de iyi olduğunu biliyorum.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Şöyle çekil.
Gelin buraya.
Ha, ha, ne yapıyorsun be?
Hayır olamaz. Aa, arkadaşlar Wednesday bana saldırıyor.
Allah senin belanı vermesin.
Ee, gel bakalım buraya.
Al sana.
Al bakayım ne bakayım. Al bakayım ne sen.
Gelin buraya, öldüreceğim sizi.
Hayır olamaz.
Al sana, al sana.
Arkadaşlar Wednesday bize saldırıyor. Ee, gel bakalım buraya Wednesday. Ah onu örümcek ağına sıkıştırdık valla. Ah öldürdük arkadaşlar.
Oh be, yaşasın.
<laughs> Wednesday'nin işini bitirdik.
<chuckles>
Oo burada kapı var arkadaşlar. Açalım, buradan ne çıkacak acaba? <gasps> Baksanıza.
<gasps> Vay canına.
Zümrütler çıktı, elmaslar çıktı, altınlar çıktı.
İnanmıyorum. Bu da ne Gürol? Gürol bunlara var ya neler neler alırız var ya dünyanın en zengin insanı olduk şu an. Baksana Tombiş var ya mutluluktan altına kakasını yaptı resmen.
Ya yine mi Tombiş ya? Yine mi kaka yaptın sen?
O ne ne yapayım ya Göğe amca var ya. Mutluluktan altıma şiştim yani.
Ya Allah cezanı vermesin ya arkadaşlar ya. At şunu ya. <laughs> Tom, Tombiş her şekilde altına kaka yapıyor. Gökçe bana kazma versene, şunları kazalım bak. Şunlara baksana.
Tamam, tamam hemen veriyorum şöyle ya vallahi bunlar var ya bizi çok mutlu eder.
Aynen böyle de bakalım sen.
Göğe amca e, bu ne kendimize ne açık acaba?
E, bunlarla birinci ne alalım biliyor musun kendimize? E, elmaslarla kendimize e, Lamborghini alırız. Sonra Ferrari alırız. Kendimize bir sürü villa alırız. Değil mi Tombiş?
E, bana bir şey oyuncak alır mısın ya?
Ya alırım da bir de Tombiş yani oyuncağın lafı mı olur? Şu paralara baksanız arkadaşlar, sınırsız paramız oldu valla. Hadi hadi toplayın şunların hepsini. Şöyle alalım bakalım şunları şöyle.
Toplayın, toplayın hadi bakalım.
Şöyle arkadaşlar toplayalım bakalım şunu. Alalım bakalım şunları. Of of şu paralara bakın Çalışkan ailesi valla. Zengin olduk zengin abicim. Alalım bakalım şunu şöyle. Şunları da şöyle alalım. Topluyorsunuz mu?
Göğe amca siz toplayın valla.
Evet, evet hepsini topluyoruz.
Kendimi soyamam yani. Bana bir defa pay gelsin.
O zaman var ya sana da hiçbir şey almayacağız. Allah'ım akılsızı seni ya.
Bir de bir de gelmiş bize toplatıyor.
Oh, topladık.
O aynen hepsi topladım vallahi. Bende dokuz tane elmas bloğu, iki tane zümrüt bloğu, bir tane de altın var Gökçe. Sende kaç tane kaldı bakalım?
Bende de dört tane elmas, şimdi beş oldu ve dört tane de altın var Gürol.
Oo, fena paramız oldu. Neyse bakalım canım ailem. O zaman biz artık bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Ve şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biz de Wednesday mağarasından yavaş yavaş çıkacağız Çalışkan ailesi. Ve şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolar tıklarsanız inşallah bütün dileklerinize dualarınız gerçek olur. Amin diyorum. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar. Solda video var, sağda video var, tamam mı? Ya Tomiş ya ulan Allah şöyle attım seni aşağıya. <laughs> Neyse hadi bakalım canım Tıklayın videolara. Bakın solda video var, sağda video var. Tıklayın arkadaşlar videoların üzerine tıklayın. Tıkla tıkla. Görüşmek üzere bakın. Bay bay.